Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'den Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize Angora Gold simli kullanıyorum. Krem rengi bir ip. Tığım 4 numara 1.60 milim. Bugün model anlatımı yapmayacağım. Model anlatımını yaptığım bir modelimin üzerine yelek yapmak isteyen arkadaşlarımız için pratik bir şekilde kol ve yaka kesimini nasıl yapabilirsiniz onu sizinle paylaşacağım. Şöyle modelimin kurulumunu da detaylı bir şekilde kanalımda mevcut. Onun linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Açıklama kısmından linkini tıklayarak izleyebilirsiniz. Önce modeli hanımlar. Şimdi kol ve yaka kesimine başlayacağım. Onu nasıl yapacağız pratik bir şekilde şöyle küçük bir parçada anlatıyorum hanımlar. Model anlattığım parçamın üzerine kol ve yaka kesimini pratik bir şekilde nasıl yapabiliriz onu anlatacağız. 1, 2, 3 zincir ve dönüyorum. İpimi doladım, dibindekine değil bir sonrakine battım. Şöyle trabzan örüyoruz hanımlar, tek tek. Buradaki trabzanların tepesine batıyorum. Trabzanlarımın tepesine battım, trabzanlarımı ördüm, ipimi doluyorum, zincirin içine giriyorum. 1, 2, 3 tane trabzan buraya ipimi doladım. Buradaki trabzanın tepesine battım, bir tane de buraya. İpimi doluyorum, diğer zincirin içine giriyorum. Burası bizim kol altı oyuntumuz hanımlar. Bu 3 tane de bu zincirin içine trabzan ördüm. Burası bizim kol altı oyuntumuz olacak. Dediğim gibi ben küçük bir parçada yaptığım için şöyle trabzanların tepesine batıyorum, trabzan örüyorum. Şu trabzandan itibaren burada 5 tane trabzanımız var. Bu trabzanlarımızı devam ettireceğiz. Gelip artık şuradan dönüş sağlayacağız. Kol altı kesimimizi yaptık hanımlar. Şu şekilde burası bizim kol altı oyuntumuz olacak. Şimdi ben modelimi örmeye devam edeceğim. Yakaya gelene kadar dediğim gibi ben model anlatımı yapmayacağım. Sadece yaka ve kol altı kesimi nasıl olur onu pratik bir şekilde nasıl yapabilirsiniz onu anlatacağım. Şimdi yakaya gelene kadar örmeye devam edeyim. Yakaya gelince beraber kesime başlayacağız hanımlar.
Evet hanımlar, şimdi yaka kısmına geldik. Burada ne yapacağımız 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Buradaki topladığımız trabzanların tepesine batıyorum. Şöyle bir tane trabzan yapıyorum. Bir tane trabzan yaptıktan sonra 1 2 3 zincir çekiyorum hanımlar. Aynı yere şöyle bakın şuraya batıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Bu şekil. Burada yarım model yapacağım. Şu kelebeğimin şu kanadını değil bu kanadını tek yapacağım için bu şekil şöyle dönüyorum. Buradaki bakın trabzanın, şu trabzanın şöyle beline gireceğim. Sık iğne ile trabzanın beline giriyorum ve zincir çekiyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Şu trabzanın beline giriyorum ve kelebeğimin kanatlarını yapıyorum hanımlar. Trabzan, 3 zincir, sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doladım. Şöyle trabzan, 3 zincir, sık iğne. Şöyle 1 2 3 4, bir tane daha yapıyoruz. 5 tane pırpırımız olmuş oluyor. 2 3, sık iğne ile sabitledim. Bakın şöyle yarım kanat, şu taraf değil bu tarafını tek örmüş oldum. 1 2 3 zincir, şöyle içine sık iğne ile sabitliyorum. 1. Burada zincir çekmiyorum hanımlar. Kesim yapıyoruz ya, zincir çekmiyorum. İpimi doluyorum bakın. Buradaki kenar trabzanın tepesine batıyorum. Trabzanlarımı örüyorum. Burada kesim yapmış olduk. Bakın normalde iki kanadımız var. Burada 3 zincir çekip şöyle devam ediyoruz. Ben onu yapmadım. Sadece şöyle yarım kanat ve o 3 tane zinciri de çekmeyerek kesime başlamış oldum hanımlar. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Bakın şuradaki ara trabzanlarımı örüyorum. Modelimi atlıyorum.
Şöylece bir modeli bitirmiş olduk hanımlar. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Bakın şu boşluğa araya batıyorum. 1 2 3 4. 3 veya 4 hanımlar dolduruyoruz. 3 zincir ve ara trabzanlarımı örüyorum. 1 2 3 zincir, İpimi doluyorum, boşluğa batıyorum. 1 2 3 4. 1 2 3 zincir, ipimi doladım ve şöyle trabzanıma batıyorum. Burada dönüşümüzü sağlayacağız. Kol altı burası hanımlar. Burada herhangi bir işlemimiz kalmadı. Şöyle burada 5 trabzanımız var. 5 trabzanımızı örüp dönüyoruz. Şu trabzanı devam ettiriyoruz. Burası bizim kol altı oyuntumuz oldu. 3 zincir ve dönüyoruz. Burada artık herhangi bir işlemimiz yok. Yaka kesimiyle devam edeceğiz. Ben şimdi yakaya gelene kadar örmeye devam edeyim. Yakada beraber kesime devam edelim hanımlar. Hanımlar, ben bir sıramı eksik yapmıştım. Ben onu söktüm. Şu fıstıklarımızı yapmıştık ya. Onu söktüm. Kusura bakmayın. Şöyle biraz rahatsızım da dalgınlığım var. Şuraya sık iğneyle, bakın şuraya sık iğneyle sabitleyelim. İpimi doluyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Şöyle örüyorum. Ara trabzanlarımı örüyorum. 1 2 3 zincir. Bakın buradaki sık iğnenin içine. Sık iğne ile şöyle sık iğnenin içine batıyorum bunu. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Şöyle ara trabzanlarımı örüyorum.
Kelebek kanadından sonra fıstığa geçmiyoruz. O dalgınlama geldi. 3 zincir. Buradaki bakın sık iğnenin içine şöyle sık iğne ile sabitliyorum. Bu sıramı eksik yapmıştım. Şimdi yine burada dönüşümüzü sağlayacağız ve ön yüzünde fıstığımızı uyguluyoruz. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doladım ve şöyle şu boşluğa giriyorum. 1 2 3 4 şöyle kapatıyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doladım ve ara trabzanlarımı örüyorum. Bazen bir şeyin yanlış olduğunu biliyorsunuz da algılayamayabiliyoruz. Kusura bakmayın. İpimi doladım. Bakın modelin arasına batıyorum. 1 2 3 4 1 2 3 zincir, ara trabzanlarımı örüyorum. Burada hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum ve şöyle kenar trabzanlarımı örüyorum hanımlar. Kesime devam ediyoruz ya, hiç zincir çekmeden trabzanlarımı örmeye devam ediyorum. Normalde 3 tane zincir çekmemiz lazım. Zincir çekmedik. Kesim yaptık. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. İpimi doluyorum. İlk trabzana batıyorum. Ara trabzanı örmüyorum, kapatmıyorum. Bir sonrakine battım. Kapatmadım. Hepsini bir kapattım. İpimi doladım. 1 2. Hepsini bir kapattım. İpimi doladım. Burada bir trabzanım kaldı. Onu da ördüm. Böylece 5'i 3'e indirmiş olduk. 1 2 3 zincir ve modelimi uygulamaya devam ediyorum. Şöyle buradan zaten dönüşümüzü sağlıyoruz. Yine yakaya gelince kesime beraber devam edeceğiz. Evet hanımlar, modelimi tamamladım. Yaka kesimine geldim. 3 zincirimi çektim. Burada 3 tane trabzanımız kalmıştı. 1, bakın 2, 2 2 topladık. Bir tane de şöyle tek kalmıştı. 3. Üçünü beraber şöyle kestim. İpimi doladım ve kenar trabzanlarımı örmeye devam ediyorum. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum hanımlar. Şöyle zincirle beraber burada 6 tane trabzanımız var. Onu şöyle 5 ve 6. Burada trabzanlarımızı toplamıştık. Bir trabzanımız kaldı. Bir zincir çekiyorum. Buradaki bir tane, 3 tane zincir çekmem gerek. Bir tane çekiyorum. Buradaki sık iğnenin içine şöyle batıyorum. Sık iğne ile zincirimi sabitledim. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum ve ara trabzanlarımı örüyorum hanımlar. 1 2 3 zincir, buradaki sık iğneye batıyorum. Sık iğne olarak şöyle sabitliyorum. 1 2 3 zincir ve kenar trabzanlarımızı örüyoruz. Bu şekilde yine döneceğim. Yaka kesimine beraber devam edeceğiz. Evet hanımlar, şöyle geldim fıstığımı uygulamaya. Yaka kesimindeyiz hanımlar. Burada yapmamız gereken şöyle 3 tane zincir çekip fıstığımızı yap. Ben zincir çekmeyeceğim, ipimi dolacağım. Şöyle kelebeğimizin içine batıp 1 2 3 4 şöyle kapatıyorum. İpimi doluyorum hiç zincir çekmeden. Şöyle kenar trabzanlarımı örüyorum hanımlar.
1 2 3 zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzanlarımı örüyorum. Trabzanlarımı ördüm. İpimi doluyorum. Buradaki fıstığı atlıyorum. Trabzanların tepesine batıyorum. 1 2 ara trabzanlar bir kestim, ipimi doladım. 1 2 1 kestim. Ve son bir tane kalıyor. Şöyle sık iğneyle pardon, normal trabzan örüyorum. Ve yine dönüp gelelim. Beraber burada devam edelim hanımlar. Evet hanımlar, şöyle modelimi, kelebeğimi uyguladım. 3 zincirimi çektim, ipimi doluyorum. Bu şu ara trabzanlarımızın kesimine devam ediyorum. 1 2 şöyle 3, üçünü bir kapattım hanımlar. Böylece kesimimizi bitirmiş olduk. Zaten bir modelim kaldı. Gördüğünüz gibi ben küçük bir parçada yaptığım için, siz büyük yelek yaptığınız zaman tabii ki daha büyük bir parçada uygulayacağınız için sizin kesiminiz devam edebilir. Eğer şöyle nasıl istiyorsanız o şekil, ama kesim bu şekil. Bir sonraki yine yarım model gelebilir hanımlar. Yarım model geldiği zaman yine yarım modelinizi keseceksiniz bu şekilde. Bir tam bir yarım olabilir. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Burada herhangi bir işlemimiz kalmadı. Artık düz örmeye devam edeceğim. Şöyle bir model daha yapmak istiyorum. Şöyle kesimimiz daha bir kendini göstermiş olur. Bakın burada kenarda 6 tane trabzanımız vardı. Ördük. Buradakini örmüyorum. 1 2 3 zincir. Buradaki sık iğneye batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 zincir ve kenar trabzanımı örüyorum. Şimdi bu şekilde bir model daha öreceğim ve geleceğim. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Bakın şöyle gördüğünüz gibi zaten görünüyor. Tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle gördüğünüz gibi yaka kesimimi tamamladım. Çok da güzel oldu. Şöyle gördüğünüz gibi.
Tam çeyizlik yelek modeli hanımlar. Şöyle arkası da bu şekil, dümdüz bir şekilde. Ön yüzü de 3 boyutlu şöyle. Umarım anlatabilmişimdir hanımlar. Beni tercih edip izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.